Az daha. Az daha. Tamam. Tamam. Dur, dur. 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 Tamam. Şimdi sen oradan ver. Yeter bu kadar. Bakayım. Yeter. Şeker. Şimdi ver. Dur. Dur iki. Ah. İç bakayım bunu iç. Ha. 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 Dik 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 dik. Ha. Aferin oğluma. Bir tane daha. Dur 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 dur. Dur ha dur dur dur. Ha. Tamam. Eh. Tamam yeter sana bu kadar. Fazla vermem. Bu kadar yeter sana. Tamam. Ha. Eh. Biraz daha. Ha, dur dur. Ha. Dostlar kümesi. Git. Difteri. Bir de şey az kaldı ya ağzına. Sen yerine geç bakayım şimdi. Şimdi yerine geç bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Eh. Dur bakayım. Bir dakika. Bir dakika dur. Bir tane de sana. Ee, kırıldı mı o? Ee. Tamam, bu tane de buna versek. Tamam, bir tane de sana. Dur, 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 dur. Bu, bu da yedin sen. Az vereceğim sana. Aç ağzını bakayım. Aç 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 aç. Heh, bir tane bakayım. Isır ısır elimi ısır.
Buna sana yeter bu kadar. Bak bakalım yiyeceğim mi mama? Al bak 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 elimde var. Açılmadı gözleri. Elimi silme burada ha. Bak burada burada. Dur bir dakika dur. Dur ha. Dur aç ağzını. Dur bir dakika. Ha. Senin midede mama var. Var onda. Bu yeter ona. Evet. Dur bakayım. Sana da iki üç tane de şeyden. Eh. Eh. Böyle bu yeter ona. Eh. Aç ağzını, ağzını aç bakayım. Aç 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 aç. Aç onu yut bakayım onu. Eh. Allah. Tamam yeter sana. Var mıydı? Aç ağzını bakayım. Aç ağzını. Ah. Ah. Aç ağzını. Aç. Aç bakayım. Ah. Ah. Nereye gidiyorsun seni? Biraz daha versem mi acaba? Yok yok gerek yok. Var mı burada? Şişirmeye gelir su. Vitamin de içsin bu. Tamam. Aç ağzını bakayım. Dur dur dur. Heh. Sabaha kadar su içmesen de olur artık. Bu mide tamam. Bunun da işi tamam. Ee, şimdi hangisini alacağım? Dur bakayım. Karanlık ya burası.
Gel lan buraya. Dur bak, dur bak. Dur bak. Dur bak. Dur. Dur, dur. Dur.